Anastasia ile Caner birbirlerini seviyorlar gerçekten ama Mira ile Fırat vardı.
Hı hı.
Annesi uğraştı uğraştı ayıramadı. Ne haliniz varsa görün dedi. Çocuklar rahat bıraktı.
He.
Onlar daha sonra geldi, biz ayrıldık, yapamıyoruz, biz bunu kendimiz gördük dedi.
Evet.
Melek Hanım da bu kadar üzerine gitmek yerine bir onları rahat bıraksın.
Yok, Melek akıllı kadın. Oranın rahat bıraktığında evleneceğini görüyor. Görüyor.
Evlenseler de onlar kendileri görsünler. Belki bir sene sonra ne olacağını bilmiyorlar. Hiç kimse bilemez.
Ama şimdi ben mesela Olesa'dan Anastasia'ya bir tavsiyem var mı dediğimde başka şeyler bekledim. Başka şeyler söylemesini bekledim.
Aynen. Ben de öyle bekledim.
Yani ben çok çektim, çok güzelsin, bu iş çok zor, tamam seviyor olabilirsin ama biraz da mantık falan bekledim.
Yol yakınken vazgeç demesini düşündüm. Ben de öyle bekledim Seda Hanım.
Anladınız mı yani?
Benim yaşadıklarımı örnek alın, göz önüne alın. Bir şeylere bakın, görün ileriyi, ona göre hareket edin.
Çünkü çok sıkıntılar yaşamışlar.
Her şey mantıklı olmuyor yani.
Biz burada şunu da gördük arkadaşlar, bunu unutmayalım yorum yaparken.
Oluyor.
Aileler karşıysa o iş yürümüyor. Yürüyenleri nasıl gördük? Geldiler buraya, sahip çıktılar. Hatta bazılarının burada düğün yapmalarına da gerek yok. Tamamdır Seda Hanım, Allah razı olsun. Buraya kadar taşıdık, taşıdınız. Biz çocuklar bizde artık deyip alıp götürenleri de gördük. Evlendirdiklerimiz için de çok mutlu olan var mı? Çok mutlu olanlar var. Ama nasıl? Aileler geldi, haklısınız dediler, yanlarında durdular.
Öyle mutlu oldular.
Onay, evet.
Öyle mutlu oldular.
Onay verilenler, Hasan nasıl kardeşini geldi buraya, adam resmen raconu kesti. Bundan sonra dedi gelinimdir, namusumuzdur dedi. Aldı götürdü, mutlular. Allah ağız tadını bozmasın kimsenin. Ama şunu da gördük burada. Eğer aileler karşıysa, bir taraftan bir şey çıkıyorsa yürümüyor be oğlum. Çok üzücü ama biz burada tabii ki köprü oluşturmaya çalışıyoruz. Efendim Semra.
Melek Hanım, siz Anastasia'nın fiziksel görünüşüne aldanmayın. Belki ileride yaşlanacaksınız, hasta olacaksınız. Belki size Anastasia bakacak, bir bardak su verecek, çorbanızı yapacak. Yani bence ön yargılı olmayın yani.
Bir saniye.
Geleceği de düşünün.
Tamam, ben de şöyle bir şey var. Dünden beri takılı kaldım Seda Hanım. Özür dilerim.
Estağfurullah.
Caner çok seviyorlar değil mi? Eminsiniz birbirlerini çok seviyorlar değil mi? Görselinde öyle görüyorsunuz. Ama benim görselimdeki ne? Dün Caner burada benim yanımda benim sevgilim ağlayacak.
Ona sarılırım böyle sakın diye böyle destek olurum. Yürekten sararım. Sen kızım ne yaptı? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Hangi sevgi bu? Hangi sevgi? Kolunu tutup durmak ne yani? Kendini buraya göstermeye mi geldin? Neye geldin sen? Yanındaki adamı sevip saramadıktan sonra sevgi bu mu? Bana gösteremedikleri bu.
Senden çekindiği için yapmamış olabilir mi acaba?
Ben istemiyorum. İstemiyorum. Bu kadar basit. İstemiyorum. Çünkü güvenim yok, gördüğüm sevgi yok, alaka yok, ilgi yok. Yok. Orada yemek yiyip durup da aşkım annene bunu de şunu de demekle olmuyor. Sen esaret altına giriyorsun.
O sana söyleyemediği için bana söylüyor.
Ben seni o esaretten çekip almam lazım. Sizin sonunuzu görüyorum. Yok. Yok.
Anastasia kendini savun yavrum. Söylemek istediklerini söyle.
Ben Melek Hanım'la konuşmak istemiyorum şu an.
Konuş. Senin özgürlük hakkın var, konuşma hakkın var, savunabilirsin.
Nasıl konuşsun ki, öyle bir laflar ediyorsun ki kız artık hani kıpkırmızı oluyor benim yanımda.
Ama dün ayağa kalkıp böyle yaparken sıkıntı yoktu.
O kendini ifade edemediği için.
Ayağa kalkacağım, böyle yapacağım.
O kendini ifade edemediği için.
Bana yapabilir mi o?
Ben söylemedim mi Seda abla?
Dua etsin Seda Hanım'a, benim terbiyeme. O bana böyle yapacak. Hadi yapsın yengelerim bana öyle.
Ya o kendini ifade edemediği için, Türkçeden çok anlamadığı için abla öyle.
O zaman yardımcı ol. Çok anlıyorsan onu. Ben onu anladım dün. O seni çok anladığı için sarıldı, teselli etti. İnsan tutar ellerinden, kolundan, aşkım üzülme. Düzelecek, mücadele edeceğiz.
Mikrofonsuz konuşmayın.
Ben seni seviyorum, arkandayım. Bunlar nerede? Tuttun kolunu oturuyorsun. Niye? Kendini mi gösteriyorsun burada? Tamam güzelsin, anladık.
Ama sizce siz doğru mu yaptınız?
Ha.
Yani bu durumda siz oğlunuza gördünüz. Yani sizin yüzünden o almaya başladı. Sizce doğru mu bu?
Yemek yerken sarılıyordu. Orada neşe vardı değil mi? Baş başaydın, güzeldi ortam, her şey güzel. Ağlayıp yıkıldığında, yere düştüğünde ayağa kaldırmak için sevdiğin kadın sana destek olur, ayağa diker kaldırır.
Siz
Ama sen onun dün çöküşünü ayağa kaldıramadın. O orada ağladı, benim burada yüreğim paramparça oldu. Ben de ağladım, içim ağladı. Zoruma gitti, gücüme gitti. Kalkıp gidip sarılmak, evladım, annem, canım, ciğerim üzülme demek geldi. Bir peçete alıp gözünü silmek geldi. Ama yapamadım, yapamadım. Karşı bir tepki alırım. Stüdyomuzda bir sıkıntı yaşarız, görüyoruz yani.
Yo, yo istediğin an istediğin hamlede bulunabilirsin.
Yani bunu yapacaktım ama yapamadım.
Bu sevgiyle ilgiliyse, sevgiyle alakalı
Bunu sen yapacaktın. Senin sevgin yok.
Sen kullanıyorsun.
Yapabilirsin.
Siz Caner için mutlu olmayı istiyorsunuz ama mutlu olmak için izin vermiyorsunuz.
Görmüyorum da vermiyorum.
Hep karşındasınız.
Tamam, bir izin versen göreceksin.
Vermiyorum. Sen 1,5 senedir izin kullanıyorsun.
Anastasia
Ortada bir şey yok oğlum.
senin sevgine inanmıyor.
Ben inanmıyorum. İnanmıyorum.
Ama benimle konuşmuyor da. Yani sadece burada konuşmaya başlıyor o kadar. Dışarıda hiç konuşmuyor benimle. Nasıl inanacak ki?
Hay buradaki tavrından da inanmıyor. Bak kızıyor, diyor ki dün benim oğlum ağladı diyor.
Ben ne dedim en başta?
Sen hiç yakınlık göstermedin diyor.
Ben en başta ne dedim Seda Hanım size? Ben buna onay veririm. Güvenip inanmam lazım dedim. Görüyorum. Güvenecek, öne yani ona emanet edebilecek bir şey göremiyorum.
Ha, sarılsaydı emanet edecektin yani.
En azından düşünecektim.
Anastasia sen buraya evlenmek için değil kendini göstermeye gelmişsin diyor.
Yani herkes biliyor biz mesela en az ne yaşadık buraya gelmeye için Türkiye'ye mesela ne kadar zorla Türkçe öğrendim.
Evet.
Zor anlatıyordum. Ne söylemek istiyorum, söylemiyorum. Bir de ne hissediyorum belki bunu göstermiyorum sadece. Belki ben öyle yani büyüdüm yani. Bizde o kadar yani ne hissediyorsun göstermiyorlar Rusya'da. Her şey içimde biz tutuyoruz. Bu da olabilir.
Efendim Şükran. Evet.
Melek Hanım geldiğinden beri gerçekten çok mantıklı, çok düzgün, çok da güzel izliyor bence. Oturuyor, konuşuyor ama izliyor da bu arada. İzlediği gibi de doğru yani. Ben de az çok burada izliyorum. Gerçekten Anastasia, ben de senin sevgine inanamıyorum yani burada. Caner, ikiniz birlikte olduğunuzda anne diyecek ki gidin başınızın çaresine bakın. Caner sen yetebilecek misin? Ben yeteceğini düşünemiyorum. Bir sene yettim belki, ondan sonra yetebilecek misin?
Abla daha gencim, elimden geleni yaparım, ben ona bir şekilde yeterim.
Ama sadece o çalışmıyor ki, ben de çalışıyorum. Yani biz beraber her şeyi yapıyoruz. Orta yapıyoruz zaten.
Ortak da yapsanız bir sene.
Efendim Tülay. Tülay soruyu sorun bırakın artık tamam.
Ben hala Caner'le Anastasia'nın birbirlerini çok sevdiğini düşünüyorum.
Hı.
Ve bu sevginin üstesinden geleceklerini biliyorum. Melek Hanım hani burada diyor ya işte sarılmadın etmedin. O kadar sert davranıyor ki burada Anastasia korkuyor Melek Hanım'dan.
Sert mi? Dur bakalım bir dakika.
Evet, çok sert davranıyor.
Sert mi? Dur bakayım Olesa'ya sorayım. Olesa, senin kayınvaliden Mehmet'in annesi sana nasıl davrandı?
Abla ben böyle ne filmler gördüm ne kitaplar okudum. Ya ben böyle bir Yani tanımadım yani. Öyle bir yani cehennem yaşatmış beni o kadın.
Gördünüz mü?
Yani.
Ben cehennemi yaşadım diyor kadın.
Bak ben yaşatmıyorum bir şey. Ben hala yine bir tarafı savunuyorum.
Yani
Yazık günah, gencecik güzel kız diyorum.
ben
Gelecek yok diyorum. Gidin erken ayrılın.
Bir dakika.
Ben cehennem yaşatmıyorum.
Melekçim bir saniye. Heh.
hamile büyük oğlundan kaldım, beni komşuları yemek veriyorlardı bana. O bana bir domates, bir mesela onların fıstık çok meşhur. Bana vermezdi yani. Oğlum geldiği için. Mesela bulgur pilav yaparken bütün et çıkarıp da oğlana veriyor, bana bir vermiyor yani. Ben, yani o kadar, nasıl söyleyeyim, ben aynı hamile kaldım bayağı kaç aylıktı? 6 falan. Onların incirleri var, mesela bahçe çok güzel var. Bana şey diyordu, sen hak etmiyorsun yani, sen bunları yemeyeceksin bana diyor. Kocam da dedi, ben o inciri ektim, git kopar incir ye.
Ben yapamam.
Gittim 3 tane incir kopardım. Benim zaten evi böyle bir hayvan durmaz, böyle biz şey yaptık. Pencere çuvalları, işte tuvalete kapıyı rahmetli kardeşi vardı, soktuk koyduk.
Hı.
Yani çimento yoktu, böyle şey taş kum üstüne fıstık bezleri serdik, öyle oturduk yani.
İşte istemiyordu.
Ben
Oğlunun evlenmesini istediği gelin adayı değildi o. Anladınız mı? Aslında Mehmet'in annesi de kötü bir kadın değil ama istemediği bir gelin modeli geldi. Kızgınlığı, öfkesi Mehmet'eydi, gelinden çıkardı. Mehmet, senin Caner'e tavsiyen, kalkabilecek mi bu işin üstesinden gelebilecek mi? Anastasia'yı da görüyorsun, Caner'i de görüyorsun.
Şimdi üstesine gelebilmek için öncelikle güçlü olmak lazım. Güçlüysen üstesinden gelirsin ama en başta ailelerin onayını almak lazım. Onların çatıların altına şemsiyeyi açarmış gibi onların şemsiyenin altına sığınması lazım. Çünkü ben sığınmak istedim, yapmak istedik, biz yapamadık. Bizi sığdırmadılar. Ben şu anda bu rezilliği çekiyorum. Yani benim çektiğim rezillik, şu anda Seda Sayan'a gelmişim.
Ya.
Yardımcı olun artık bana. Ben eşime oturma izni alamıyorum. Eşime şu anda nikah kıyamıyorum.
Onları halledeceğiz Allah'ın izniyle.
Ve
Anastasia, Olesa'nın anlattıklarından korktun mu?
Ben anlamıyorum niye biz yabancıyız, doğrudur. Ama biz insanız. Niye bizden o kadar nefret ediyorlar? Bilmiyorum, bizde böyle bir şey yok.
Evet, siz burada Meleği eleştirirken Olesa ne dedi? Siz kötü görmemişsiniz dedi.
Heh.
Ben neler çektim dedi. Şimdi Ayşe.
Şimdi şöyle bir şey var, Melek Hanım gerçekten çok katı. Siz, ben şunu görüyorum, Caner'i hala 5 yaş gibi görüyorsunuz ve otorite kuruyorsunuz. Zaten hep baskı altında büyütmüşsünüz siz Caner'i. Ben öyle gördüm. Sizin istediğiniz olmazsa Caner'e hiçbir şekilde Anastasia olmasa bile başka bir kız getirse istemezseniz onu da kabul etmeyeceksiniz siz. Siz kesinlikle kendiniz diyorsunuz. Anastasia'nın ödü koptu sizden. Dün ayağa falan kalkıyordu kızcağız, bir şeyler söylemeye çalışıyordu. Bugün hiç konuşamıyor. Dili tutuldu.
Ne oldu bugün ona?
Korktu.
Anastasia korktun mu annem? Korkma.
Ben
Ben varım burada, <laughs> korkma.
İyi ki varsınız.
Kıyamam. Korkma. Ben yanındayım.
Hafta canım kork.
Bir şey yapmaz ya Melek. Sadece eleştiriyor ve olmayacağını söylüyor.
Benim onunla bir işim yok ya, bunu anlamıyorsunuz ki. Ben gelecekleri yok. Boşuna zaman kaybı olmaz bu iş. Görüyorum olmayacak. Oğlumun üstüne baskı kurduğum yok. Kursam onun yanında değil, benim yanımda, benim evimde yaşar. Baskıyı kuran adam, korkan adam anasının ev, babasının evinde oturur.
Sen kabullenene kadar ben gelmeyeceğim senin yanına.
O onunla yaşıyor. Bırak ablasıyla yaşasın.
Yok. Öyle bir şey yok.
Biraz ayrı dur.
Öyle bir şey yok.
Gel evine, belki beni ikna edebileceksin. Belki benden onay okey alacaksın.
Yok, seni ikna edemeyeceğinin farkında Caner.
Ben biliyorum, onun için gitmiyorum abla. Ben başıma geleceği biliyorum.
Anasını iyi tanıyor.
Anasını tanıyordu ondan.
Efendim Şadıman, neye kızdın bebeğim sen?
Melek Hanım'a kızıyorum, Seda Hanım. Yani iki genç pırıl pırıl. Sen Anastasia ismini de telaffuz edemiyorum, kusura bakmayın. Sizin biraz daha alttan alıp daha sakin olsanız o çocuk sizden çekinmeyecek, istediği gibi hareket edecek. Siz çok böyle fevri davranıyorsunuz. Bir gelin olarak onu görmek istemiyorsunuz ama sonunda belki de onlar evlenirse siz onun eline düşüp o size bakabilir. Bunu aklınızdan çıkarmayın.
Yalnız Caner'in de şanssızlığı Mehmet'le Olesa'nın gelmesi.
Yani.
Ekran başındaki
Ama
Hani istesek olmazdı yani.
değerli izleyicilerim, bu kadar olur yani.
Bir örnek.
Tövbe tövbe. Mehmet'le Olesa el ele çıkıp geldiler. Büyük aşk.
Bana destek için geldiler onlar.
Gerçekten ben onların aşkına inandım.
Bana destek için geldiler.
Ya biz destek için değil, biz
Ama Meleğin ekmeğine yağ sürdüler.
Ah benim aynen öyle oldu.
Meleğin ekmeğine bildiğiniz yağ sürdüler. Efendim Nurhancığım, bu iş ne olacak bacım? Meleğin ekmeğine yağ sürüldü orayı görünce.
Evet, aynen. Ben Melek Hanım'a katılıyorum aslında Seda Hanımcığım. Görebiliyor. Ama çok keskin bariyerleri var. Çok keskin. Caner'le Anastasia'ya gerçekten üzülüyorum. Şöyle, onlar birbirlerini çok seviyorlar Melek Hanımcığım. Bırakın mutlu olsunlar, yaşasınlar, kendileri karar versinler beraber olup olamayacaklarına.